Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün de altı ay sonrasında ek gıdaya geçiş yapan bebeklerimiz için güzel ve nefis bir mama tarifiyle karşınıza geldim. Hem iştah açıcı hem doyurucu bir mama olacak. İlk olarak dört adet bebe bisküvimiz var. Onu kasemin içine bıraktım ve hafif de ılık su ilave ediyorum. Bisküvilerimin ıslanmasını sağlıyorum. Evet, şimdi kenara alacağım. Yarım muzun kabuğunu soydum ve iyice püre kıvamına gelene kadar çatalla ezeceğim. Muzumu hemen ıslatmış olduğum bisküvimin üzerine bırakacağım. iki yemek kaşığı kadar da yoğurdumu da ilave edeceğim ve güzelce karıştıracağım. Çok doyurucu ve iştah açıcı bir mama tarifi verdim bugün sizlere. Şimdiden deneyecek olanlara ve yiyecek olan bebişlerimize afiyetler olsun diyorum. Şifa olsun. Yeni videolarda görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.